Daha önce de bahsettiğimiz, bahsettiğimiz gibi bir restorantı vazgeçilmez kılan tek lezzet değildir. Kuşkusuz sunumların şıklığı da verilen hizmet kalitesine, çalışanların güler yüzüne kadar birçok önemli kriterlerimiz vardır. İşte biz de bu beklentilerimizi sonuna kadar karşılayan bir restorana götürmek istedik sizleri. Buyurun.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Şırnak'tan seslenmekteyiz. İnci Restorant'ın konu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Celal Gökalp bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Celal Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun, Allah razı olsun.
Celal Bey, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Celal Gökalp kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Celal Gökalp, daha önce aslen Şırnaklı, otuz iki yaşındayım.
Aslen Şırnaklısınız. Hı hı.
Daha önce e, ticarette uğraşıyordum. Maden işleri yapıp yedi yıldır e, gıda sektöründe toptancılık yapıyorum.
Evet.
E, aynı zamanda devam etmekteyim. Son bir yıldır e, iyi bir iyi usta bir usta ekibini e, bulduktan sonra ben ve bir e, amcaoğlum e, bir güzel Şırnak'ın ihtiyacı olan bir restoran, güzel bir restoran açmayı düşündük ve e, ustaları bulduktan sonra e, yapmaya başladık.
Evet. Bir yıl önce başladınız kuzeninizle birlikte.
Evet, bir yıl önce başladık. Evet.
Şırnak'ın da böyle güzel, temiz bir mekan ihtiyacı vardı.
E, gerçekten e, çok ihtiyacı vardı.
Bu açığı buldunuz.
Hele hele kendimiz dahil misafirimiz geldiğinde e, böyle götürebileceğimiz, güzel bir yere götürebileceğimiz bir restoranta ihtiyacı vardı ve kendimizden başlayarak ve insanların da buna ihtiyacı olduğuna inandık.
Hı hı. Evet.
E, ve bu sektöre girdik. E, de en deneyimli, Şırnak'ın en deneyimli ustalarını gördük ve anlaştık ve e, sekiz ustayla başladık.
Hı hı. Evet.
E, işte sulu yemek, ızgara, döner İskender, pide lahmacun, e, İskender'i söyledik.
Haşlama olsun, pilav çeşitleri olsun.
Evet, evet.
Peki efendim, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda İnci Restoran olarak sunmuş olduğunuz hizmetler, lezzetler nelerdir? Biraz bu ürün yelpazesinden bahseder misiniz?
Evet, e, ilk başta e, ustamız sağ olsun, döner ustamız İskender.
Hı hı.
Çok güzel bir İskender yaptığına inanıyoruz ve gelen talep, e, müşterilerin memnuniyetini, yüz ifadesini dahil okuyoruz.
Evet. Evet.
E, aynı zamanda sulu yemek çeşitlerimiz aynı şekilde, sulu yemek çeşitlerimizde özellikle e, kuzu tandır, e, kuzu haşlama, fırın güveç, pilav, şey, patlıcanlı musakka,
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanında ızgara çeşitleri, kanat olsun, e, Urfa.
Tabii, tabii. Izgara çeşitlerimizin e, en az on sekiz çeşidi vardır.
Evet.
Et pirzoladan tuttum. E, hele hele ustamızın eline sağlık diyebilirim, şimdiden diyebilirim.
Evet.
Gerçekten de bir e, Adana'sı, kebabı çok güzel ve çünkü bıçak kıymasından yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Zırh. E, evet.
Oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle de burada.
Adana zırh, Urfa, kuzu şiş, tavuk şiş, tavuk pirzola, tavuk kanat, patlıcanlı kebap, soğanlı kebap, domatesli kebap.
Hı hı.
Ee, daha çok sayamadığım ürünleri belki e, saymakta vaktimizi de fazla almayarak hepsini de tek tek söylemeye gerek.
Evet. Evet. Yani oldukça geniş bir e, sulu yemek çeşidi, kebap çeşidi, fırın çeşitleri bunun yanında, pidesinden lahmacununa.
Kebap çeşitlerinden, kebap, ızgara çeşitlerinden ne isterseniz. Fırın çeşitleri, özellikle kuşbaşı kıymalı e, pidelerimiz, e, kıymalı kaşarlı pidelerimiz, e, sucuklu kaşarlı, yumurtalı kaşarlı pidelerimiz ve lahmacun.
Hı hı. Evet.
Özellikle müşterilerimizin çok beğendiği lahmacun çeşitlerimiz, evet.
Ve tercih ettiği yemek çeşitleri diyebilirim. Şimdi efendim, gıda sektöründesiniz. Çok ciddiye alınması gereken çok riskli bir sektör aslında baktığımız zaman.
Evet. Kesinlikle.
Yapılabilecek en ufak hatalar burada çok büyük olumsuz sonuçlara sebebiyet gösterebilir.
Da insanlarına, insanların sağlığına mal olabilecek bir.
Kesinlikle haklısınız.
O yüzden hiçbir hataya yer yoktur gıda sektöründe.
Evet. Siz bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Göz önünde bulundurmuş olduğunuz unsurlar nelerdir Celal Bey?
Özellikle hijyen.
Muhakkak.
Hijyen ve e, ürün kullanımındaki en iyi kalite.
Kalite. Evet.
E, şu an hatta böyle bir şey ki ben buna inanıyorum. Kaliteli bir ürün kullandığın zaman kesinlikle bir hat, hani yapılışında bir tuz eksikliği dahi olsa o kalite o tuzu eksikliğini kaybettirir.
Evet.
Çünkü kesinlikle kaliteli bir ürünü kullandığın zaman her şeyin burada yani hani derler yani az çok yani iyi ya da kötü.
Her şeyin tam olması gerekir.
Kesinlikle iyi kötüsü olmaz bunun. İyi olması lazım. Her şey.
Kesinlikle haklısınız. Bir orta kararı yok bu işin.
Çünkü bunun hayır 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 kesinlikle.
Ya çok iyi olacak ya da çok kötü olacak.
Hani bu iş gerçekten zor bir iş.
Evet.
Yani e, ustanın en ufak bir dalgınlığı dahil yemeğin kalitesizliğini ya da bir insanın sağlığına neden olabilir.
Gösterebilir. Evet, kesinlikle.
O yüzden hijyen ve ustanın en iyi şekilde yapmasını.
Ve evet.
Hatta ustalarımla konuşurken e, böyle bir şey vardır. Bak ne yapıyorsanız yapın, dünyanın en iyi ustasını bunun yapmış olduğunu bilsinler insanlar.
Evet.
Öyle zannetsinler yani.
Evet.
Dünyanın en iyi ustası. Ben bir elemanıma bir yeri temizlediğin zaman dünyanın en iyi temizlikçisi burayı temizlemiş gibi görsünler.
Evet. Yani burada ne iş yapılı- yapılıyorsa yapılsın en iyisi, en iyisi yapılması gerekir.
En iyisi, en iyisi. Hani yorgunluğu, her şey, her şey evet.
Temizlik olur, mutfak olur ya da yemek doldurma hiç fark etmez.
Hiç kesinlikle.
Burada en iyi şekilde hizmet verilmesi gerekir.
Özellikle mesela İl Sağlık ve Tarım E, haftada bazen iki gün, üç gün denetime geliyorlar.
Hı hı.
Hatta diyorum her, keşke her gün gelirsiniz. Çünkü biz de ona göre kendimizi hazırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani her an gelebilirler şeysiyle biz.
Evet.
Çünkü bu bizim için iyi bir şeydir.
Kesinlikle.
Ee, yemek sektörü, yemek içecek.
Sizin ne kadar ciddi bir iş yaptığınızı ortaya çıkartan nedenlerden en büyük faktörü odur.
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Her seferinde de geldiklerinde ben belgemi de alma, almaya çalışıyorum. Belgemi de verin.
Evet.
Bir eksiğiniz varsa, eksiğimiz varsa orada yazın.
Evet.
Hiç şey etmeden memnun da olurum.
Evet.
Minnettar da oluyorum. Gelen arkadaşlara da gerçekten minnettar da oluyorum. Her gün gelin çünkü. Bu en az da bazen şey ettiğimiz dahil kendimizi biraz yorgun hissettiğimiz zaman sizi gördükten sonra ayağa kalkacağız.
Evet. Evet.
O yüzden de her günde tabii her gün gelin ki biz de her gün böyle ciddi bir şekilde hem hijyenimizi hem kendimizi bırakmamak adına.
Çünkü ciddi, ciddiyet isteyen bir iş. Evet, bu sizde olumlu ya da olumsuz e, sonuçlar nelerdir? Onları görmüş olursunuz. Onlara yönelik bir aksiyon alıp onları da tabii ki e, düzeltme aşamasına muhakkak gideceksinizdir.
Kesinlikle bizim görmediğimiz, kesinlikle e, görmediğimiz konularda gözler onlar görür.
Gözden kaçan muhakkak ufak tefek şeyler vardır.
Çünkü işleri o.
Evet.
Yani hata aramaya çalışırlar.
Evet.
Ee, biz de işte o hataları vermemek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, kesinlikle haklısınız bu konuda. Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Baktığımız zaman sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi bu hizmeti veren birçok işletme varken neden özellikle insanlar İnci Restorant'ı tercih etmeli?
Kesinlikle. Neden İnci Restaurant? Çünkü hem kaliteli, en iyi ustaların olduğu bir yerde ve en kaliteli bir hizmet vermeye çalışan bir İnci Restaurant.
Evet, hem kaliteli hem ekonomik.
Hem ekonomik, özellikle ilk başta benim say saymamı isterseniz hijyenlik, lezzet ve ekonomik olması.
Tabii burada personel de devreye giriyor.
Burada
Personelin güler yüzlü olması çok çok önemli.
kesinlikle e, o yüzden personellere de aynı şekilde mesela diyorum ki severek yapmadığınız, istemediğiniz, yapmadığınız bir iş varsa söyleyin, yapmayın. Gerekirse kendim yaparım.
Evet.
Ama severek yapın bu işi.
Aynen öyle.
E, ikincisi de böyle bir şey var. E, hani dedik ya hijyen. Çünkü bir elemanın mesela örneğin yemin ederim pırıl pırıl bakımlı olması dahil, salondaki elemanları dahil her sabah parfüm sıkıp öyle müşterinin yanına gitmesi lazım.
Tabii burada personelin de bakımlı olması gerekir. Evet, bunlar çok önemli etkiler bir işletme için.
Bunda bende kural. Bu bende kural.
Evet.
Ee, diğer önemli bir husus benim için, burada herkes, İnci Restorant'ta herkes gelip yiyip içebilmeli.
Evet.
Bunun bir iş adamı da en alt seviyedeki, yani e, ekonomik açıdan, ekonomik açıdan en alt en e, alt seviyedeki gelir sahibi insan ve en üst seviyedeki gelir sahibi, gelir olarak diyorum bunu tabii.
En alt seviyeden bir işçi olsun. Hı hı.
İnsan da gelebilsin. Ki onu da çok iyi tutturduk.
Evet.
Ee, onu da iyi başardık. Başardığımıza inanıyoruz.
Evet.
Ee, Allah'ın izniyle böyle devam edecek. Hep daha da iyi olmaya çalışacağız. Çünkü bu e, çok insanın ekmek kapısı olarak hem kendi ekmeğimizi çıkartmak.
İnşallah efendim. Bizim bundan hiç şüphemiz yok. Hı hı. Evet.
E, o yüzden en iyisini yaptıkça insanlar da en iyisini görüp gelmeye başladıkları zaman hem biz evet hem çalışan insan ekmeğini çıkartmış olur, hem biz kazanmış oluruz.
Onlar da tabii ki ona göre tercihlerini yapacaklardır. Evet.
Hem insanlar memnun olur.
Hem de siz memnun olursunuz.
Evet.
Her iki taraf da bu durumdan memnun olur diyelim.
Kesinlikle.
Şimdi efendim son bir yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz. Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir Celal Bey?
Hedefimdeki e, ki başka bir yer, başka bir inci restoran açmayı düşündüğümde ya da Allah nasip ettiğinde kesinlikle biraz daha büyük, en azından çocuk park alanı e, ve araç park alanını daha büyütmesin, büyütmemi, büyütmek hedefindeyim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü bir inci restoran daha düşünüyorum.
Evet. Kapasiteyi biraz daha arttırıp,
Allah'ın izniyle kapasiteyi hem daha büyütmek, hem yeşil alanı daha çok olması lazım.
evet. Hem çocuk oyun park.
Mesela çocuk çocuk oyun parkı, özellikle çocuk oyun parkını en büyük hedeflerinden bir tanesi.
Evet, insanlar da aileler de buraya geldikleri zaman çocuklarını parka bırakıp kendileri de burada rahat rahat yemeklerini yiyip vakitlerini geçirebilsinler.
Kesinlikle. Ee, özellikle özellikle aile ailelerin e, geldiklerinde en mutlu olduğum andır.
Evet.
Çünkü bana göre bir ailenin e, gidip yemek yiyebiliyorsa bir yerde sakin ve güzel bir şekilde ağlanıyorsa, o hangi sektör olursa olsun, hangi mekan olursa olsun benim için o mekan en iyisidir.
Evet. Efendim.
Ve bunu çok iyi yaptığımıza da düşünüyorum ki olabilir eksikler olabilir. Bazen hizmette insanların, personellerin yorgunluğundan ya da dalgınlığından gelip bir eksiklik olabilir. Ama bunu gerçekten geçen personellerime de söyledim. Müşterilerimiz belki Şırnak'ın en iyi müşterileridir.
Evet.
Çünkü eksiklerimizi gördüklerinde bize söylüyorlar. Kasa gelip söylediklerinde bizi mutlu ediyorlar. Çünkü bir daha o hataları, o eksikleri bırakmamak için.
Evet. Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olasın, teşekkürler. Allah razı olsun.
Çok sağ olun Celal Bey. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Şırnak'tan ve sektörün en iyisi İnci Restorant'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.